Evet, herkese merhabalar. Luna da merhaba desin. Merhaba. <laughs> Bugün gökyüzünü değerlendireceğiz. Birlikte değerlendirmeyi umut ediyorum ama gözü başka yerlere baktığı için muhtemelen birlikte değerlendiremeyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz öncelikli olarak. Bugün tabii ki e, gökyüzünde sadece bugün değil her gün bir olay var. Fakat Mars'ın Akrep'e geçişini aslında çok derinden hissetmeye başladık. yirmi iki Eylül tarihinde Mars Akrep Burcu'na geçti. Yaptığım tutulma yayınlarında ve birçok yayında aslında Mars Akrep'ten bahsettiğim için bir video çekme gereği duymamıştım. Bugün aslında biraz bunu konuşmak istedim sizinle. Çünkü Mars Akrep Burcu'na geçtiğinde gökyüzü karanlık sularının altından aslında bir volkan çıkarıyor. E, dolayısıyla da gücün maskesiz halini çok fazla hissetmeye başlıyoruz bu dönemde. Özellikle Türkiye haritasının beşinci evinden geçmesi sebebiyle de sahne, gençlik, spekülasyon, borsa, yatırımlar cephesi de oldukça fazla hareketli. Mars burada hem cesareti hem de bize krizi aslında anlatıyor olacak. Oyun alanını biraz savaş alanına çevirmek, sahneyi stratejiye çevirmek, aynı zamanda da e, önümüzdeki süreçte Türkiye'nin iç dinamiklerinde özellikle genç nüfus, e, sanat camiası, sinema, müzik, spor, finansal piyasaları da oldukça konuşacağız. Ama nasıl konuşacağız? Oldukça sert, oldukça kavgacı, oldukça dönüştürücü olaylar sirkülasyonu halinde konuşuyor olacağız. Yavaş yavaş geliyorsunuz. Hoş geldiniz sizler de. Bugün tek başımayım. <laughs> Tek başına, tek başıma aslında akrebin karanlık kudretini anlatmak istedim sizde. Şimdi Mars Akrep'te aslında düşmanını her zaman tanır sevgili arkadaşlar. E, tanır ve akrebin tarafı şudur: bekler ve zamanı geldiğinde vurur dediğimiz bir tema çalışıyor. O yüzden gizli planlar, gizli belgeler, kapı arkasında dönen işler, derin dosyalar, ifşalar derken iki bin yirmi beşte aslında akrebi çok derinden hissettiğimiz yetmiyormuş gibi hem Kasım ayında Akrep Burcu'ndaki yeni ay ve dolunaylara, Akrep'le Boğa aksındaki yeni ay ve dolunaylara doğru giderken gökyüzü bize hepsi akrebin silah deposunda adeta bekliyor dedirtti. Şimdi e, tabii ki bu operasyonlar sürecine çok değinmeye gerek yok. Çünkü artık gündemleri elbette ki sizler de takip ediyorsunuzdur. E, şimdi Türkiye'nin güneşi natal haritasında beş derece Akrep Burcu'nda bulunuyor. Ve şu anda biz yayın yaptığımız tarihte Mars artık on bir derece Akrep Burcu'nda. Fakat sadece e, Mars değil, Merkür de Akrep Burcu'nda ve Lilith dediğimiz ruhumuzun kara kutusu olan Asteroidimiz de aslında Akrep Burcu'nda. Şimdi burada güç paylaşımı, gizli rekabetler, jeopolitik manevralar, stratejik ittifakların çok ön plana çıktığı bir Ekim'i ve bir Kasım ayını yaşıyor olacağız sevgili dostlar. Mars burada ne yapacak? Aslında oyunu kuracak ee, ve burada oyun bozmak yerine oyunu kuracak ve bir satranç hamlesiyle aslında birçok taşı da devirmiş olacak. Şimdi jeopolitik anlamda özellikle baktığımızda Akrep Burcu bize yerin altını, mafyayı, derin devleti, istihbaratı, gizli örgütleri, enerji kaynaklarını, ölümü, dirilişi, işte aynı zamanda sekizinci ev temasıyla da krediler, borçlar, bankalar gibi gibi birçok konuyu da gösterir. Ve dolayısıyla da jeopolitik anlamda biz baktığımızda iki bin yirmi üç yılından beri çok büyük kırılmalar yaşıyoruz aslında. Hani iki bin yirmi beşin nazarına özel bir durum değildi, hak verin ki. Ve dolayısıyla Orta Doğu'daki büyük yapılanmanın belki biz ayak seslerini, e, ve burada özellikle enerji politikaları, istihbarat savaşları, doğalgaz, petrol, gizli mütabakatlar, silahlanma dediğimiz şeyleri çok daha derinden hissediyor olacağız. Türkiye'nin özellikle bu süreçte baktığımız pozisyonuna bak, yani pozisyonuna bakacak olursak, e, derin bir diplomatik ağın merkezinde olsa da ne yazık ki hem sosyal çürümenin hem de ekonomik sıkıntıların oldukça tavan yaptığı ve insanların artık çok zorlandığı, e, ve zor yaşam koşulları içerisinde olduğunu da gözden kaçırmamak gerekiyor. Tabii ki komşularla ilişkilerde kim dost, kim düşman, Türkiye bu konuda farklı bir, e, çizgide olabilir ama bu çizgiler zaman zaman bence çok bulanış, bulanıklaşacak. Çünkü aynı anda hem düşmanla barış, dostla da rekabetin mümkün olduğu bir gökyüzü haritası açıkçası karşımızda. Şimdi biz biraz aslında burada sevgili öğrencilerimiz de var. Aynı zamanda hani astrolojiyi, e, biraz öğrenmeye çalışan ama eğitim almadan böyle konulara hakim olmaya çalışan izleyicilerimiz de var. Aslında biraz Mars'ın, e, Akrep'teki mitolojik yüzünü de ben konuşmak istiyorum. Bunu derslerde çok fazla anlatıyoruz sevgili öğrencilerimize ama Ares'in öfkesiyle değil de yeraltı tanrısı Hades'in sabrıyla ilgili olduğunu şu andaki gökyüzünün unutmamak gerekiyor. Hatta bu yüzden ben hep şey derim. Bir akrep sizin yaptığınız hiçbir şeyi unutmaz. Yeri geldiğinde bunu çok güzel kullanıp sizi alaşağı edebilir. Dolayısıyla bence zodyakta bulaşılmaması <laughs> gereken tek bir burç bana soracak olsaydınız herhalde size akrep burcu derdim.
Çünkü e, enerjisi doğrudan saldırmak değil de zayıf noktayı bulmak, sonra zehrini vermekle ilgilidir. Ancak bu zehir aynı zamanda bir panzehre de dönüşebilir. Krizden doğan bir güçten bahsediyoruz aslında. Ay akrepler, güneş akrepler, yükselen akrepler ve akrep stelyumlu olan kişilerde genelde bunu görürüz. Şimdi Türkiye'nin de aslında haritasına baktığımızda beş derece güneşi akrep ama yükseleninde de bir yengeç olduğunu ve yirmi dokuz derece ayının ikizlerde ve boşlukta olduğunu da unutmamak gerekiyor. Şimdi burada özellikle Türkiye'nin şunu yapması gerekiyor. Yeni bir doğum gününe doğru da gidiyoruz. Yani yeni bir solar döngüsüne doğru gidiyoruz Türkiye Cumhuriyeti'nin haritasında. Gölgesini dönüştürme sanatı içerisine kesinlikle girmesi gerekiyor. Çünkü evet, sanatı, camiayı, siyaseti, politikayı, her şeyi çok fazla konuşuyoruz. Büyük skandalları da çok konuşuyoruz ve buna da zaten her gün şahitlik ediyoruz. E, borsayı çok konuşuyoruz, altını özellikle çok konuşuyoruz. Çünkü çok ani bir yükseliş, yani böyle durdurulamaz bir yükseliş içerisinde. E, ve dolayısıyla buralar özellikle spekülatif piyasalarda ciddi dalgalanmalar da getirecek akrebin enerjisiyle. Çünkü Mars akrep krizden doğan kazancı da bize simgeliyor. Hani yatırım yapanı değil, strateji kurarak yatırım yapanın kazanacağı bir dönemdeyiz aslında. Bakın burası çok önemli. E, borsa, kripto, faiz, döviz piyasalarında manipülasyonların ve ani sıçramaların bu dönemde çok daha fazla olabilme ihtimaline hazırlıklı olmak gerekiyor. Hani burada devlet belki hani böyle finansal ani radikal hamleler yapabilir ama e, bu kontrol mekanizmasını yeniden şekillendirebilir mi? Bunu tartışmak gerekiyor. Yani ben e, bir ekonomist değilim, astroloğum. Dolayısıyla hani bu konuyla ilgili çok ciddi bir yorum yapamayacağım ama Rabbim özellikle döviz borcu olan ve altın borcu olan herkese gerçekten yardım etsin. Çok zor zamanlar ve insanlar zaten psikolojik olarak hani çökmüş demeyelim ama çok yorgunlar. Ee, burada bizlerin de yapması gereken şey korkuyu biraz bırakarak toplumsal cesarete aslında yüklenmemiz gerekiyor. Ee, çünkü halkın da bu dönemde bilinçaltında bastırdığı duygularla yüzleşirken ülke olarak da geçmiş travmaların da hesabının görüldüğü bir dönemde olacağız. Bu ne getirir? Hem kültürel bir arınma getirebilir, e, ruhsal bir arınma getirebilir. Yani burada aslında derin kazı yapmak, keskin sezgi, zeka, ölümden doğan kudretin sembolünü konuştuğumuz için Bu geçişler, Merkür'ün akrep olması, Lilith'in akrep olması, Mars'ın akrep olması özellikle ülkede bazı olayları yeniden tanımlama dediğimiz bir sistemi kuruyor olacak. Ama şunu da çok net söylüyorum. Bazı olayların çok ciddi ateşini fitilliyor da olacak. Hani zehirle doğan bizden doğar, panzehir de bizden doğar dediğimiz bir söz aslında bu, bu döneme çok yakışır bir söz. E, çünkü gökyüzü bize aslında diyor ki yani savaşın değil de dirilişin sahnesini kurmak zorundayız. Yani evet, akrebin mevsimi de başladı bir yerde. Şimdi e, sevgili teraziler, doğum gününüz kutlu olsun. Yeni solar döngünüz de kutlu olsun, kendim de dahil olmak üzere. E, şimdi akrep mevsimine doğru da gidiyoruz aslında. Hem e, kişisel gezegenlerimiz olan Merkür'ün, Mars'ın akrepte bulunması, önemli bir asteroid göstergesi olan Lilith'in akrepte bulunması, gök, bulunması gökyüzünün biraz sır saklayamayacağını bize söylüyor. Yani bu dönemde hani kozmos dediğimiz şeyin yalan dedektörü gibi kim ne sakladıysa hani bu yüzeye çıkacak bir şekilde, işte Mars'ın keskinliği, Merkür'ün zekasıyla aslında biraz böyle sözler, e, savaş alanında her şeyi döküldüğümüz bir meydandayız. Yani burası bir savaş alanı aslında tabiri caizse. Lilith özellikle kara ay olarak geçer astrolo- astrolojide. Bu hepimizin ruhunun da kara kutusudur. Hepimizin haritasında bulunur. Bastırılmış arzu, öfke, kin, kıskançlık, hatta bastırılmış dişil enerjinin de dirilişiyle ilgilidir. E, ben burada özellikle hani kadın figürlerin, belki siyaset olabilir, politika olabilir, S T K olabilir, bilemiyorum. E, bununla ilgili bir doğum, bir yeniden diriliş, bir ses gibi bir şeyin de çok aktif olacağını düşünüyorum. Çünkü e, akrebin bu kadar etkisi dönüşümle ilgilidir. E, beşinci ev biraz sahneyle ilgili, sahnede olmakla da ilgilidir. E, genç kuşaklar dedik, influencerlar dedik. Şu cümleyi de çok kullanamıyorum, kusura bakmayın, telaffuz edemiyorum. Fenomenler dedik. Hani bunları, bunlarla ilgili zaten bugün tutuklama haberleri ya da gözaltına alınma haberlerini de duyduk. E işte bu ne demek? Kimin yıldızı parlayacak, kim gölgede kalacak? E, görünmeyen, görünmeyenin arkasındaki o perde arkasındaki güçler de aslında görünür olacak demek. Dolayısıyla burası biraz psikolojik bir savaş dönemi sevgili arkadaşlar. Eğer haritanızda, natal haritanızı biliyorsanız, ki artık lütfen bilmelisiniz. Yani iki bin yirmi beş yılında bir sürü bir sürü bir sürü astroloğun olduğu bir dönemde ve E, gökyüzü uygulamalarının olduğu bir dönemde lütfen haritanızı artık öğrenin. Hani Mars'ınız Akrep'teyse, Merkür'ünüz Akrep'teyse e, özellikle sizin için de çok ciddi bir yeniden yapılandırma süreci olacaktır. Bu noktada e, Akrep'in mitinde ölüm yoktur aslında. Hani fiziki bir ölümden bahsetmiyoruz. İşte yeniden doğuş temasından bahsediyoruz. E, çünkü Mars burada Ares değil Hades olarak çalışıyor olacak. Toprağın altına inip cevheri bulmak ve yeniden doğmakla ilgili. E, burada aslında Hermes böyle sizin aklınızla pazarlık yapabilir ama Hades de der ki orada duracaksın, yaratıcı yüzünü ortaya çıkaracaksın der aslında. Burada bireysel olarak da hepimiz çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi e, aynı zamanda burada neler çok çok böyle gündemde olacak dersek eğer, e, birkaç siyasi parti ya da bir siyasi partide başkan değişimlerini gözlemleyebiliriz. E, silsile halinde siyasette istifaları duyabiliriz aynı şekilde. E, iki bin yirmi iki ya da yirmi üç yılıydı, tam olarak hatırlamıyorum. Sayın Ferda Yıldırım'la yaptığım bir yayında şöyle demiştim, bu öngörümü ileriye dönük yapıyorum ama bir parlamenter sistem gündemi çok fazla konuşulabilir gibi geliyor dedim. E, aslında biz biraz daha o dönemlere girdik. E, yine aynı şekilde Merkür de retroya girecek zaten. Akrep'te başlayacak, Yay'da bitirecek bu süreci. Burası da biraz daha e, işte tutuklu isimlerin belki serbest kalması, gazeteciler olabilir bunlar. Yani üçüncü ev temaları biraz hareketli olacak. Merkür üçüncü evi ve altıncı evi yönettiği için altının karşısındaki on ikinci ev bize kapalı alanlar, hapishaneleri anlatır. üç dokuz aksıyla da burada serbest kalan bazı önemli isimleri duyabiliriz. Yani halkın sevdiği sevmediği bu tartışılır bir konu. Ee, aynı zamanda e, burası Başak Yeni Ayı'nda e, Turna diye adlandırdığımız sabit yıldızıyla beraber biraz göçmenleri e, anlatıyor demiştim. Hatırlayanlar olur o yayınları. Belki burada yine belli bir grup halinde ülkemizdeki bazı göçmen ya da mültecilerin gittiğine dair haberler duyabiliriz. Ee, ama aynı zamanda şöyle bir etki var <laughs> arkadaşlar. Yani bu konuyu benden başka çok konuşan yokken ben böyle bayağı iki sene analizler yaptım. Şimdi herkes de konuşmaya başladı. Tatlı bir sistem olsun bu da. Ee, ben e, İsrail haritası ile ilgili, Filistin'le ilgili çok fazla öngörüler yaptım. Netanyahu ile ilgili yaptım ama bizim insanımız şöyle zannediyor ya, hani ben bugün ağzımdan <laughs> çıktım bu yarın olacak zannediyor ya, maalesef bu algıyı kıramıyoruz. Şimdi yirmi bir Ekim'de Terazi Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Aynı zamanda da Netanyahu da yirmi bir Ekim doğumlu. Onun da yeni güneş dönüşü haritası aslında başlıyor olacak. Onun için gerçekten artık çok zor ve son dediğimiz zamanlara doğru gidiyoruz. Galiba Allah bilir, ben ölür veya kayıp enerjisinden bahsetmiyorum. Yani kendisi için oldukça kapana sıkıştığı, zorlandığı bir zamana doğru gidebiliriz gibi görünüyor. Aynı zamanda İsrail'in haritasından da baktığımız zaman İsrail'in haritası da oldukça fazla zorlanmaları gösterecek bir harita gibi duruyor. Şimdi süreçte İsrail'e dair özellikle çok fazla dünyanın her yerinden artık e, boykotun, e, ayaklanmanın, protestonun olduğu bir dönemdeyiz. Bunun daha da pik attığını görebiliriz akrep enerjisiyle beraber. Hamas'la belki görüşmeler devam edebilir. Ama aynı zamanda ülkemizin de bazı ülkelerle ters düştüğü, e, yine İsrail'in de farklı ülkelerle ters düştüğü dönemleri görebiliriz arkadaşlar. Yani biraz burada akrep yenilenmek, dönüşüm, e, diktatörlüğün artık faydasının olmadığı, bir şeylerin bir şeylerin zor da olsa, güç de olsa dönüşebileceğini bize anlatan bir tema var aynı zamanda sevgili arkadaşlar. Ee, sevgili arkadaşlar, bizim mahallede fiber internet <laughs> kabloları değişiyor. Değiştiği için de maalesef ki ara ara kesintiler yaşayabiliyoruz. Ee, kusura bakmayın, e, bu süreç içinde kaldığımız yerden devam edelim. Zaten çok kısa kaldı. Şimdi e, ben hani oldukça fazla uzun zamandır altı yedi senedir futbolla ilgili de öngörüler yapıyordum ama e, bu sene biraz canımı sıktılar. <laughs> O yüzden konuşmama karar aldım ama şuna da değinmeden geçemeyeceğim. E, futbol camiasında özellikle bu dönem çok fazla konuşacağımız isimler olacak. Birisi Aziz Yıldırım olacak, diğeri Arda Turan olacak. Bu isimleri de çok konuşuyor olacağız. Ee, yine aynı zamanda e, hareketli bir futbol, hareketli bir spor e, belki konuşmaları da bizi bekliyor olacak. Şimdi akrep mevsimi aslında çok kolay değildir. Devrimsel potansiyeller de taşır bu süreçte. Ee, evet, kapı zili de çalıyor. <laughs> Doğru söylüyorsunuz bu arada. Şöyle e, artık fiber internet bağladıkları için kabloları çekmek için herkesin zillerine basıyorlar. Neyse ki sustu. <laughs> Yani canlı yayında bu tarz aksilikler olabiliyor. Kusuruma bakmayın. Efendim, ben bir Merkür Retroluyum. Bunlar hep beni bulabiliyor biliyorsunuz. <laughs> Şimdi akrep mevsimi evet gerçekten kolay bir mevsim değildir. Ee, dediğim gibi çok devrimsel potansiyeller de taşır. Türkiye'nin sahnesi kararır, insanların kendi dünyasında karanlık karanlığıyla mücadele etme savaşı artabilir. Ee, Mars ben savaşırım der, Lilith ben susmam der, Merkür ben ifşa ederim der. Böyle bir gökyüzü altındayız aslında. Ee, inşallah ülkemiz için de hepimiz için de güzelliklere vesile olur. E, tabii ki e, artık sonbahardayız e, ve salgın hastalıklar da çok fazla konuşulmaya başlandı.
Bu dönemde işte Covid'in çok fazla artış gösterdiğini, rotavirüsün çok fazla artış gösterdiğini de konuşabiliriz. Ama benim böyle ilgimi çeken bir gösterge oldu. Çünkü hani bu koleranın yaşandığı zamanlara astrolojik olarak gittiğimde aynı efektlerle de aslında karşı karşıyayız. Bu yüzden lütfen sizler de dikkat edin. Çünkü hani kolera vakalarının da çok fazla arttığı bir kış ayı yaşayacağız. Çünkü e, bu kış ayı gerçekten çok sert geçecek. İnanılmaz bir soğuk kış ayı bizi bekliyor. Fazlaca doğal afetlerin olduğu bir kış ayı bizi bekliyor. Yani hani dere yataklarında taşma, seller, sel sonrası oluşan toprak hareketliliği vesaire. Dolayısıyla da bu durumda hastalıklar da çoğalacak ki çoğu şehirlerimizde biliyorsunuz ki su kesintileri başladı. Suyun olmadığı bir yerde de maalesef ki e, hani hijyen olarak hepimiz de çok fazla zorlanıyoruz. Aynı zamanda Mars Akrep döngüsü, Merkür Akrep döngüsü çok fazla ezoterik, okült, ölüm ve ölüm ötesi, enkarnasyon, reenkarnasyon gibi, hermetik konular gibi birçok konulara insanları çok fazla merak etmesi, araştırması, çok ciddi komplo teorilerinin olduğu bir dönemi bize gösteriyor olacak sevgili arkadaşlar. Aslında benim anlatacaklarım bu kadar. Biraz <laughs> hızlı anlattım ama şimdi sorulara biraz bakmak istiyorum. Yonca Hanım kapanma olur mu demiş. Ben açıkçası bir kapanma beklemem. Kendi ülkemiz içerisinde yani beklemem bunu. Farklı ülkelerde evet yaşanabilir ama kendi ülkemizde beklemiyorum. Şöyle biraz sorulara göz atmak istedim. <laughs> Çünkü konuşurken soruları görmedim. Ben de sizleri seviyorum. Türkiye İsrail'e saldırmaz. Böyle bir şey beklemiyorum. Sağlık sorunu nedeniyle görevinden ayrılmak zorunda kalacak görevliler olduğunuzu, olduğunu söylemiştiniz. Bu öngörünüz devam ediyor mu? Evet, kesinlikle devam ediyor ama tekrar şunu iletmek istiyorum Caner Bey. Şimdi e, Satürn ve Neptün'ün Koç geçişi Mart ayında artık tamamen başlamış olacak. iki bin yirmi altıda artık Haziran'dan sonra Jüpiter Aslan'a geçecek. Biz Aslan Kovaks tutulmaları vesaire yaşayacağız. Süreçte e, şu anda Uranüs de tekrar bir Boğa burcuna gelecek ve biraz buraları karıştırdıktan sonra tekrar İkizlere geçecek ve artık tam yedi yıl boyunca seyrine devam edecek. Beni her zaman dinlerken şunu lütfen gözden kaçırmayın. Ben ana öngörü yapan bir astrolog değilimdir. Ben genelde bir şey söylüyorsam bunun ya bazen yılını belirtirim ya da bunun çok zamana yayılan bir enerji olduğunu söylerim. Beyza Hanım'la yaptığımız bu yayında özellikle pankreas kanseri dediğim bir bakanın belki görevden istifa edip bir anda ortadan kaybolmasından falan bahsetmiştim.
Bunlar gerçekten iki bin yirmi altının enerjilerinde çok yoğun çalışan enerjiler. O yüzden hani bu öngörüyü yaptım, bu bir hafta sonra gerçekleşecek gibi düşünmenizi asla istemiyorum. E, çünkü hani artık biz profesyonel astrologlar günlük yazı yazmayız. Yani ben yapmıyorum. Ben çok ileriye dönük analizler yapıyorum. Ya bugün Twitter hesabıma girdiğinizde bile iki bin otuz ikide şu olur dediğim öngörülerim var. Bazen yıl olarak bazı şeyler şaşabilir. Hani siyasette yirmi dört saat çok uzun süredir sözünün aslında vücut bulduğu zamanlardayız. Böyle düşünebilirsiniz. Ya Zehra Hanımcığım, ben herkesin damarına basıyorum. Benim neremi sevmiyorlar? Bunu da hala çözemedim de o ayrı bir durum. Yani bazı salgın hastalıklar, evet Süreyya Hanım bekliyorum. Bunlar Covid'de çok ciddi artış, influenza'da çok ciddi artış ve kolerada artış görünebilir. Ee, tabii ki bence bu hani astrolojik öngörü de değil aslında. Neden? Yani zaten kış gelince bu hastalıkları çok görüyoruz ama kolera, yani şimdi Neptün'ün de balığa dönmesi ve cilt hastalıklarının yoğunlaşmasından da aslında bahsediyoruz. Dolayısıyla hani yayını bir tekrar, e, yüklendiği zaman kanalı tekrar seyredebilirsiniz. Fakat ben hani, e, şu an için ülkemizde bir kapanma beklemem. Fakat eğitim sisteminde şunu muhakkak bilin. Yani bir veli olarak, anne baba olarak, çünkü ben de çocuk okutan bir anneyim. E, özellikle hani, e, ben hep şey diyordum, üniversitelerde ve liselerde bazı eğitimle ilgili sayı düşürülebilir ki biliyorsunuz ki liselerde bunu yapmaya başladılar. Hani söylediler. Üniversitelerle ilgili de bir bazı söylemler oldu. Belki işte böyle daha üst sınıflar, işte üniversite gibi, lise gibi sınıflarda farklı böyle hibrit eğitim modellerini denemek gibi bir şey olabilir. Çünkü iki bin kırk beş yılına kadar Plüton Kova'da kalacak, yedi yılda Uranüs İkizler'de kalacak. Düşünün ne kadar zamana yayılan bir enerjiden bahsediyoruz. Dolayısıyla böyle yavaş yavaş teknolojik modele geçen bir eğitim sistemini ülkemizde görürüz. Ama bu bir anda olmaz. Bu yavaş yavaş uygulamaya konulacak bir şey olur. Yonca Hanım demiş ki Ayça Hanım iki bin yirmi altıda ekonomi toplanmaya başlar mı? Maalesef başlanmaz. Hatta daha da kötü olabilir. Çok üzgünüm. Ben ekonominin toplanmasını yani iki bin otuza kadar falan beklemiyorum açıkçası. Bir ara hatta, e, burada belki benim de hatam olabilir. E, bu ara, bir ara hani acaba iki bin yirmi altıda toparlanabilir mi diye olumlu göstergelerde bir gördüğüm şeyler olmuştu. İyi ki de yazmadım bunları. E, fakat dedim ki yok yani olmaz. Çünkü hani Türkiye'nin astrolojik haritasını iyi bilen bir astrolog incelediğinde Kesinlikle böyle olumlu bir şey göremeyiz. Maalesef Instagram'da, X'te şöyle yazılar görüyorum. Türkiye çok mutlu olacak, ferah erecek, Türkiye'nin kasasına çok para gelecek, ekonomi düzelecek, herkes ev sahibi olacak. Bunların hiçbir şey, ya bu söylemlerin hiçbirisi astrolojik olarak hiçbir tekniğe dayanmıyor. Teknik bilmeyen, anı ve günü kurtarmaya çalışan, sadece popüler olmaya çalışan ya da popülerken popülerliğini artırmaya çalışan, hadi piyasadan adım silinmesin diye uğraşan, anı kurtarmaya çalışan astrolog işidir. E, bunların hiçbir tekniği yoktur, hiçbir elle tutulur tarafı yoktur. Dolayısıyla sevgili dostlar, yani iki bin otuzlara kadar çok ekonominin düzelmesini bekleyemeyiz. Hani bir de iki bin yirmi yedi olmadan da Türkiye'de bir şeylerin düzelmesini bekleyemeyiz. Biz böyle bir hani bir seçimi göreceğiz yani. Anlatabiliyor muyum? O seçimi bir görmek gerekiyor. Şimdi Kuzey Ay düğümü, Koç. Ben kişisel harita yorumu yapmıyorum. Bu konuda e, haritanızda danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi bu Jüpiter Yengeç döngüsü evet biraz yanlış da anlaşılmış olabilir sevgili Aysun Hanım. Şimdi Jüpiter Yengeç döngüsü herkese iyi gelmez. Herkese de iyi gelecek diye bir kaide yok. Jüpiter'iniz natal haritada Yengeç'te de olsa, yükseleniniz, güneşiniz, ayınız Yengeç'te olsa orayı kareleyen ya da zorlu açılar yapan gezegenler haritanızda olabilir. İkinci olarak da hani sizin kendi natal haritanızdaki Jüpiter'in pozisyonu da çok önemli. Yeni solar döngünüz çok önemli. İşte tutulma haritalarınız çok önemli oluyor. Progresleriniz önemli oluyor. Şimdi bizler evet Jüpiter Yengeç'e geçti. Yengeçler şanslı. İşte ben mesela çok fazla burç yorumu yapmamamın sebebi bu. E, maalesef ki herkese iyi gelmiyor. Ama bazen yayıncılar talep ettiği için biz de bu, bu tarz yayınları yapmak zorunda kalıyoruz. Ama ben çok daha uzağım biliyorsunuz burç yorumuna, para, aşk vesaire gibi konulara. O yüzden herkese iyi gelecek diye bir kaydı yok. Natal haritanızdaki e, görünümler önemli. Sayın Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak mı? Ufukta erken seçim var mı? Diye Aysel Hanım sormuş. Bu soruyu da yanıtlayayım, artık kapatacağım. Ee, şimdi ben bu konuyla ilgili konuştuğumda hep yandaş ilan edildiğim ve bu konudan oldukça fazla sıkıldığım için çok fazla aslında konuşmuyorum. Bakın ben hani bir partili değilim. Bunu lütfen bilin. Ee, yani ben sadece işimi yapmaya çalışıyorum. Burada kim gündemdeyse ben onu konuşuyorum. Sürekli sürekli bana aynı yakıştırmaların yapılmasından o kadar yoruldum ki ama bir yerde de seviniyorum. Çok güzel günahlarımı da alıyorlar. Hesaplaşacağız öte dünyada onlarla. Ee, şimdi ben Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olma olasılığını görmüyorum. Yani böyle bir efekt görmüyorum sevgili arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim.
E, zaten hani hapishane süreci devam edebilir. Çıksa bile zaten siyasi yasağı devam eder. Hatta benim Twitter'da şöyle bir yazım vardı. E, Sayın Ekrem Bey olmazsa acaba aday Dilek İmamoğlu olabilir mi diye bir yazım vardı. Sonra bunu bir sürü bir sürü bir sürü astrolog aldı, kopyaladı, yayınlarda söyledi vesaire. O yazımı da hani Twitter'da aratırsanız bulabilirsiniz. Ee, ben beklemiyorum. Herkes e, bir tarafta Cumhuriyet Halk Partisi'nde odağını Mansur Bey'e çevirmiş durumda. Ama Mansur Bey'in de ani fikir değişiklikleri ve parti değişiklikleri olabileceği de kanaatindeyim. Ama bu bir kesinlik içermiyor. Çünkü Mansur Bey'in herhangi bir şekilde elimizde net bir doğum e, haritası yok. Ben teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. otuz dakikadır yayındayız. Tabii beş dakikalık kesintimiz oldu. Mahallemize fiber geliyormuş. İnşallah <laughs> güzellikle gelsin. Bu da size denk geldi. Ee, aynı zamanda sevgili arkadaşlar video zaten yayından sonra sayfamda oluyor. Canlı sekmesinden izleyebilirsiniz. Bu arada Cuma günü tekrar canlı yayında olacağım.